Basınçla dersimize devam ediyoruz. Atmosfer basıncını bir kere neler etkiler? Çok önemli faktörler var.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Problemler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlığımız kesir problemleri. Boş olan kısım dokuz. Diyor ki deponun kaçta kaçı boş kalır?
Bu videoda proteinlerin genel özellikleri ve yapı birimi amino asitlerden bahsedeceğiz. Evet, öncelikle proteinlerin genel özellikleri nelerdir?
Alan konusuna devam ediyoruz ama hangi bölümüyle devam ediyoruz Sultan Hocam da?
Birim kareli zemin, yani her bir parçayı bir birim olarak düşüneceğim.
Türkçe ile felsefenin anlaşılabilir olması için çaba gösteren filozoflardan bir tanesidir.
Şimdi bakıyorum on beş ve onun en küçük ortak katı otuz. O zaman ben buradan iki amper akım geçtiğini, buradan da üç amper akım geçtiğini düşünürsem. Gelelim sesin şiddetine. Sesin şiddeti dediğimiz şey.
Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni konumuz yumuşama dönemi Türk dış politikasını etkileyen gelişmeler. Ve Türk-Yunan ilişkilerindeki önemli meselelerden bir tanesi kıta sahanlığı sorunu arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, şiir bilgisiyle karşınızdayız. Eğer ki öğretme amacı taşıyorsa didaktik şiir.
Bu dersimizde varoluşun ve hayatın anlamı başlığını işleyeceğiz. Dünya tarihinde insan toplumları hep bir dine bağlanma arzusu içerisinde olmuşlar.
Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda unutma ve nedenlerinden bahsediyor olacağız. Unutmaya neden olan faktörlerden biraz bahsedelim.